Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. Ara tatilimizi nasıl değerlendirmeliyiz? 5. sınıftayız. Yepyeni bir sınıfta, yepyeni bir tatile, ara tatile giriyoruz. Tonguç'um, ara tatilde ne yapacaksın?
Evde yatıp dinleneceğim hocam.
Harika. Bazı arkadaşlar evde dinlenecek. Bazı arkadaşlar ise belki halasına, teyzesine, başka bir akrabasına veyahut da şehir dışına tatile gidecekler, evde olmayacaklar. İster evde olmayalım, ister evde dinlenelim. Bu tatilde yapmamız gereken en önemli şey tabii ki de dinlenmek. Çünkü yepyeni bir sınıfa başladık. Yepyeni bir müfredat, yepyeni konular, Türkçe, matematik, fen, sosyal bilgiler. Gerçekten ilk yazılarımız nasıl geçti Tonguç evladım benim?
Yazılılar bayağı güzel geçti hocam.
Harika. İlk yazıların güzel geçmesi çok güzel. Şimdi ara tatilden sonra biraz çalışacağız ve ardından ikinci yazılılar gelecek. Dolayısıyla bu tatilde yapmamız gereken ilk şey tabii ki de dinlenmek, enerji depolamak. Ama sonrasında bizle birlikte atak yapmaya hazır mısın Tonguç evladım benim?
Halı saha maçı mı yapacağız hocam?
Hayır hayır, halı saha maçı değil evladım. <laughs> Atak derken ara tatil kampı, yani Tonguç'la beraber 5. sınıf ara tatil kampımız, atak kampımız başlıyor. Bu kampta sizlerle arkadaşlar tabii ki en çok dinleneceğiz ama bazı günlerde mesela pazartesi günü ve çarşamba günü genel bir tekrar yapacağız. Bu tekrarlarla birlikte şu ana kadar öğrendiklerimizi, 5. sınıfta şu ana kadar öğrendiklerimizi ve öğrenmemiz gerekenlere güzel bir dokunuş yapacağız. Tabii diğer günlerde kitap önerilerimiz, film önerilerimiz, kelime ezberleme tavsiyelerimiz olacak ve aynı zamanda bu tatilde hem dinleneceğiz tabii ki ilk başta, hem de çok güzel bir şekilde yeni döneme güçlü bir şekilde girmiş olacağız. Şimdi ara tatil kampımızda bir temel matematik tekrarı var. 5. sınıfta bu ana kadar öğrendiklerimizi güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Bir de Türkçe genel tekrarı var. Matematikte tüm dersler soru bankasından güzel güzel ödevlerimizi, sorularımızı yapacağız. Türkçe'de ise Türkçe eşittir paragraf. Türkçe neymiş demek ki Tonguç evladım benim?
Türkçe eşittir paragraf.
Harika. Türkçe eşittir paragraf olduğu için bizler de sizlere 5. sınıf öğrencilerimiz için hazırladığımız efsanevi kitap Paragrafon'dan paragraf taktikleri ve paragraf soruları göstereceğiz. Burada çok güzel paragraf soruları çözerek başarıya ulaşacağız. Dolayısıyla Paragrafon ve tüm dersler kitabımız bu ara tatil kampında bizlerin en büyük yardımcısı olacak. 11 Kasım Pazartesi günü başlıyoruz ve birlikte mükemmel bir şekilde hem matematikte şu ana kadar öğrendiklerimizi tekrar edeceğiz. Kısa mintoş bir şekilde olacak. Böyle uzun uzun tabii ki tüm tatilimizi böyle derse doldurmayacağız. Burada iki tane video var ve birkaç tane ödevle harika bir tatil yapacağız ve tatilimizi değerlendirip çok verimli bir sezon geçirmiş olacağız. Ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize şimdiden ara tatilde iyi dinlenmeler ve başarılar diliyoruz.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.